Eşimin bana attığı tarifleri yapıyorum. Part altı. Bugün sabahtan akşama kadar full temizlik yaptım ve aşırı yorgundum. Yani bu yorgunlukla gerçekten yapmam biraz imkansızdı ama eşim istediği için mecbur kalkıp yaptım. O da aslında zaten bugün için dememiş, yarın için demiş ama ben bugün diye anlayarak kalkıp yaptım. Bir de sabah yarınlar yokmuşçasına temizlediğim tezgahın üzerinde şimdi hamur açıyor olmam gerçekten birazcık koydu. Neyse, iki su bardağı un ve üç yumurtayla beraber hamurumu yoğuruyorum burada gördüğünüz gibi. Bu arada bir de iki çay kaşığı tuz var. Tabii unutmayalım. Benim makinem olmadığı için elle açmaya mecbur kaldım tabii ki. Bu yorgunluğun üzerine bir de bunu elle açtım. Kocam değerimi bil. Neyse, ben biraz açmaya çalıştım. Böyle bir büyüttüm bayağı bir baktım olmuyor. Kollarım çok ağrıdı. Eşimi çağırdım. O birazcık böyle açmaya çalıştı. Neyse işte makinesiz bir noktaya getirdik. Bence iyi, gayet başarılıydı ilk denememize göre. Sadece bir tık daha ince olması gerekiyordu bence bana kalırsa. Eşim orada onları keserken ben de tavukları kestim. Ayrı bir tencere tavukları aldım. Ağzı kapalı bir şekilde suyunu çekene kadar çektirdim. Ardından tuzunu ekleyip salçasını, kremasını, baharatını sırasıyla ekledim. Makarnanın suyundan da ekledim biraz tabii. Bunlar burada pişerken eşim diğer taraftan makarnaları açmaya çalışıyordu. Beraber makarnaları açtık. Burada makarnanın suyunu ayrı bir tencereye ekliyorum. Özenle açtığımız ve kestiğimiz makarnaları suyun içerisine atıyorum. Kaynayana kadar pişiriyorum. Bu arada yirmi beş yıllık yaşantım boyunca ilk makarna deneyimimdi. Gayet de güzeldi, gayet de başarılıydı. İlkin günahı olarak diyerekten birazcık kalın oldu ama olsun, bir dahakine biraz daha ince açarız. Canımız sağ olsun. Makarnalar burada sünger gibi görünüyor. Niye böyle tuhaf bir görüntü olmuş anlamadım. Makarnanın suyundan sosa ekliyorum. Bunu söylemiştim zaten galiba ama yine de söyledim, neyse. Makarnaları süzüyoruz burada. Ardından sosla beraber karıştırıyorum. Tamamlandıktan sonra tabakları alıp servis ediyorum. Bence dışarıda aldığımız makarnalara göre gayet iyi. Ki ben makarna hiç sevmem ama bu şeklini gayet sevdim. Bir daha yapar mıyım? Yaparım diye düşünüyorum. Ama kocama buradan duyurulur. Bunu makinesine alırsan daha iyi olur. Bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.